Merhaba. Hıfzı Topuz'la iletişim üzerine gerçekleştirdiğimiz röportaj serimizin bu bölümünde hocamız, kitle iletişiminde kamusal yayıncılık ve ticari kazanç odaklı yayıncılık arasındaki farklara ve demokrasinin gereği olan halkın sesinin duyurulabilmesine olanak tanıması bağlamında yerel medyanın önemine değiniyor. UNESCO çerçevesinde Mali'de yerel halka verdikleri gazetecilik eğitim seminerleri sonucunda yayın hayatına başlayan ve haber anlamına gelen Kibaro gazetesi örneğini kullanarak büyük sermaye tekelinde olmayan yerel medyanın halk için önemine vurgu yapıyor. Medyanın yönetim ve kontrol mekanizmalarının çok uluslu ortaklardan bağımsız olduğu ve özgür yerel medyanın yaygınlaştığı bir dönem için gelecekte koşulların olgunlaşacağına dair umudunu bizlerle paylaşıyor. Hocam öncelikle hoş geldiniz. Projemizde yer aldığınız, yer almayı kabul ettiğiniz ve değerli bilgilerinizle bizi donatacağınız için hem şanslı hem de çok heyecanlıyız.
Başım. Estağfurullah. Abartmayın hiç yani. Teşekkür ederim.
Bu bölümde biraz iletişim ve toplum üzerine sohbet etmek istedik.
Hı hı.
Hocam öncelikle kitle iletişimde tekelleşmenin ve kar odaklı bakışın çok sesliliğe büyük engel teşkil ettiğini biliyoruz. Bunun alternatifi ne olabilir? Alternatif medyayı nasıl tahayyül etmeliyiz?
Hı hı.
Yani egemen sınıfın propaganda amacı olmayan, içeriğin ve yapının halk tarafından belirlendiği alternatif halk medyası ya da başka bir deyişle topluluk medyasının dünyadaki başarılı örneklerinden bize biraz bahsedebilir misiniz? Bu tür girişimlerde sizin rolünüz oldu mu?
Şimdi dünyada bunun örnekleri var mı? Var. Var, her yerde öyle. Amerika'da çok var galiba bunun örnekleri. Yani Almanya'da yok mu? Var. Yerel gazeteler çok var. Şimdi biz bunlardan örnek alarak Afrika'da da yerel medya kurmaya kalktık. Yani biz dedim UNESCO yani o zamanlar. Ya Amerika'da bu alanda çalışmış birisini bulduk, getirdik. Bir ya birkaç kişiyi bulduk. Afrika'ya gönderdik. Burada yerel medya kuracaksın dedik. Gitti, çeşitli yerlerde dolaştı. Bir takım tasarılar hazırladı. Böyle bir takım tasarılar yaptık. Ondan sonra biz, yani benim fiilen çalıştığım bir yerel medya oldu. Mali'de Kibaro diye bir gazete çıkardık. Bu yerel medyaydı.
Onu çıkartmak için dedik ki yerel gazeteci zaten yok. Geri kalmış, gelişme yolundaki ülkelerde yerel gazeteci yok. Ne var orada? O, muhtar var, öğretmen var. Onlar okuma yazma biliyorlar, memurlar var. Onları alalım gazeteci olarak, onlara bir gazetecilik eğitimi verelim. Seminerler düzenleyelim, bunları yetiştirelim. Bakın, yerel medyanın personelini yetiştirmeyi ele aldık. Değil mi? Yani bunlar için seminerler düzenledik. Ondan sonra teknik araçları ona göre, yani büyük makineleri kullanmaya imkan yoktu. Yerel araçları kullanalım dedik. Değil mi? Bu Kibaro gazetesi için biz böyle uzun uzun hazırlıklar yaptık. Şeyler yetiştirdik Mali'de. Yani gazeteci yetiştirdik, yerel gazeteci yetiştirdik. Onlarla bir gazete çıkardık. Kibaro diye bir gazete çıkardık. Kibaro da şeyden geliyor. Haberu, haber.
Tam soracaktım ne demek olduğunu. Haber demek.
Haber, haber, haberu, Kibaro olmuş. Kibarlıkla alakası yok yani. Haberu, haber gazetesi demek yani değil mi? Biz böyle bir şey, olay oldu. Enformasyon Bakanı falan biz böyle cümbür cemaat gittik. O gazete çıkardığımız köye, kasabaya. Oradaki insanlarla beraber oturduk. Kuzular, kurbanlar kestiler, oyunlar oynadılar. Müthiş bir şey. Bir olay oldu Afrika'da.
Güzel karşılandı.
Mali'de çok iyi karşıladı. Hatta bir yerden geçiyoruz arabayla, böyle kafile halinde gidiyoruz. Gazetenin açılışı için. 5 araba bir kafile. Bir köyden geçiyoruz. Halk toplanmış. Yaşasın Mobutu diye alkışlıyor. Mobutu devreli 2 sene olmuş. Bunun farkında değil. Devlet, arabayla kim gelir? Devlet başkanı gelir. Bizi devlet başkanı sanıp alkışlıyorlar değil mi? Müthiş bir şey yani. Cehalete bakın. Bir haber yok yani değil mi? Yani bu da haber gereksinmesini doğuruyor.
Ne kadar gerekli olduğunu, evet.
Yerel dilde çıkarttık. Çalışan personel yerelde bir olay oldu Afrika'da. Böyle ilk deneyimi yaptık. Her yerde bunun deneyimlerini yaptık. Bunun gibi daha evvel radyo deneyimleri yapıldı. Yerel radyolar kurmaya kalktık. Ama bizden evvel bunu şey de yaptı. Fransızların ORTF diye bir örgütü vardı. Onlar da kurdular. Onlar da personel yetiştirdiler. Paris'te bunların okulları var. Okora. Okora okullarında personel yetiştirdiler. Ve onlar da bunun çok deneyimlerini yaptılar. Ne oluyordu o yerel radyolarda? Bir defa orada da aynı vaziyette muhabir yok, gazeteci, yerel insanlar, öğretmen bilmem ne, onlar haberi veriyorlar, onlar çalışıyorlar, onlar oluşturuyorlar. Ve bunlar da biz toplu dinlemeye heveslendik. Yani ne yapıyorduk şimdi?
Ben bunu TRT'de de yaptım. Ben bir sene TRT'de çalıştım. Bu aldığım, yaptığım deneyimlerden esinlenerek bir Günaydın programında bir değişiklik yaptım ben o zaman. 1974-75 yıllarında bunun deneyimini yaptık. Ne yapıyorduk? Sabahleyin biz kalkıp ekip halinde köye gidiyoruz. Bir köye, Ankara'nın bir köyüne gidiyoruz. Orada Ankara Radyosu'nu açıyoruz. Sabah 6 programını hep beraber dinliyoruz köylüleri. Onlara eleştirilerini soruyoruz. Ne dersin? Senin sorunların nedir? Onları banda alıyoruz. Onlar tartışıyorlar, konuşuyorlar. Ertesi yani 2 gün sonra onları yayınlıyoruz. Onlara cevap veriyoruz. Böyle bir çok yönlü, demokratik bir iletişim kurmaya çalıştık. Maalesef bunu yürütmediler. Sonra, benden sonra bitti bu iş. Ben radyoculukta bunu yapmaya çalıştım. TRT'de o zamanlar. Yani bu gazetelere falan da geçmedi bu hikaye. Ama bilmem gittiğimiz bir köye Neşet Ertaş'ı çağırdık falan. Çağırdık falan. Halk saz şairlerini çağırdık falan. Onlarla beraber dinledik. Yani ne kadar canlı bir şeydi yani, değil mi? Sabahleyin köylü kendi programını dinliyor, kendi sesini duyuyor. Bu yerel medya değil mi?
Ve tepkisini ortaya koyabiliyor bunun üzerine.
Evet.
Çok güzel.
Yani bakın radyoda oldu ve geliştirmesine çok hizmet ettik bunun yani. Bütün, özellikle Afrika'da. Basında bunu yapmaya kalktık. Ama şimdi sosyal medya daniskasını yapıyor, alasını yapıyor değil mi? Olanaklar çok daha geniş. Öbürü masrafları gerektiriyordu, büyük yatırımları gerektiriyordu. Şimdi o yatırımlara gerek yok. Yani bu önemli bir şey. Bir defa yerel medyada büyük sermayenin tekelinden kurtulmuş oluyor. Yani özel dahi olsa uluslararası holdinglerin çıkarı yok. Değil mi? Onların çıkarı dışında çalışan bir medya oluyor. Büyük medya mutlaka holdinglerin elinde. Bugün gördük Türkiye'de nereden nereye geldi. Şeyler kalktı. Yani gazeteci, eskiden gazete sahipleri gazetecilikten yetişme insanlardı. Ahmet Emin Yalman, Hüseyin Cahit, bilmem, Zekeriya Sertel, Yunus Nadi hepsi gazetecilikten gelmedi. Patron da bunlar. Şimdi öyle patron kalmadı. Ne oldu? Teknolojik gelişmeler arttı. Teknolojik gelişmeler büyük yatırımları gerektiriyordu. Gazetecinin buna yatıracak parası yok. Ne oluyor? O zaman gazete, medya patronun eline geçiyor. Büyük holdinglerin eline geçiyor. Bütün gazeteler teker teker holdinglerin eline geçti.
Ve bu demokratikleşmenin aleyhine bir şey değil mi? Holdingin. Ama bir de ne var? Holding gazetenin, medyanın sahibi olsun, radyonun sahibi olsun. Ama holding yalnız medyada değil ki işi, başka alanlarda işi var. İthalat işi var, ihale işi var, köyler yapıyor, siteler yapıyor.
Çıkar ilişkileri giriyor devreye.
Ve çıkar ilişkileri var ama bir de devletle ilişkileri var. Devletten bir şeyler bekliyor daima. Holdingler devlette iyi geçinmek zorundalar. Kafa tutamıyor devlete holding. Değil mi? Hangi holding Türkiye'de devlete kafa tuttu? Aydın Doğanları falan düşünün yani. Ne oldu? Holdingler demek ki çok fleksibl bir şey yani. Özgürlüğünü kaybediyor. O zaman basın da özgürlüğünü kaybediyor. Değil mi? Medyada özgürlüğünü kaybediyor. Ay, yerel medyada holdingler yok. O zaman daha ufak menfaatler oluyor belki. Ya doğrudan doğruya belediyeler çıkartıyorlar. O zaman daha rahat olabiliyor. Yani o zaman belediyeler çıkartıyor. Belediye bir kurul oluşturuyor. Belki ona gazeteciler de katılıyor. Oranın eşraf da katılıyor. Böyle ileri gelenler de katılıyor, aydınlar da katılıyor, dernekler de katılıyor. Daha demokratik olabiliyor büyük sermaye olmadığı zaman. O bakımdan yerel medya daha demokratik olabiliyor yani. Değil mi? Yerel medya demek ki sermaye bakımından çok uluslu ortaklıklara bağlı. Sermaye bakımından devlete bağımlı değil, bağımsız. Daha özgür, daha bağımsız, daha bağlantısız medyalar yaratabiliyorlar. Biz bunları her zaman çok destekledik. Bunun deneyimlerini yaptık. Bakın ben bundan 20-25 sene evvel böyle bir özgür radyolar diye, halk radyoları diye bir şey duydum, örgüt duydum. Bunlar toplantılar yapıyorlardı. Ve bunların haberlerini falan görüyordum. Onun üzerine bunların bir toplantısına ben de katıldım. Türkiye'den kalktım gittim. Konuşmacı olarak gittim konuştum. Fransa'nın bir yerinde. Orada yöneticiler Almanya, Çekoslovakya, Helsinki, buralardan gelmiş insanlardı. Fransızlar, İsviçreliler ağırlıktaydı. Ve bunlar hiç sermaye şeyi yoktu, endişesi yoktu. Çalışanlar tamamen sermaye dışında özgür insanlardı. Yani bu 25 sene oldu. Bir de bülten çıkartıyorlar onlar. O bülten hala çıkıyor. Bana her ay o bülten geliyor. Ve bakıyorum tanınmış gazeteci falan yok. Hep yerel haberler. Bir yerde işçiler bir grev yapmışlar. Onu ayrıntılarıyla veriyor. Bir yerde topraklarından atılıyor köylüler, kamulaştırılıyor. Ya bir özel şirket alıyor. Orada bilmem fabrika kurulacak, baraj kurulacak, havaalanı yapılacak falan filan. Ona karşı birleşmişler. Onlar zarar görmüşler. Onların sesini yansıtıyor.
Ne kadar önemli değil mi?
Evet.
Onlar bülten çıkartıyorlar, kendi seslerini duyuruyorlar değil mi? Ha ben buna hayranım yani, bu sermayesiz falan hiçbir baskı olmadan devam ediyor kendi alanı. Yani bu çare değil ama bir örnek yani, bunlardan alınacak dersler var. Dünyayı bunlarla kurtaramayız. Olmaz böyle bir şey. Ama bunlardan, bu örneklerden yararlanmak lazım yani değil mi? Yani demek ki yerel dediğimiz zaman benim aklıma bunlar geliyor. Yani büyük sermayeye dayanmayan ama devletin yahut büyük sermayenin yerel araçları yok mu? Yani büyük bir gazetenin yerel televizyonları var, gazetesi var. Yerel televizyonlar var. Onları ben bu anlamda yerel anlamıyorum yani. Değil mi? Bunlar kamusal yönetim değil yani. Yönetimin de kamusal olması lazım demek. Sermayenin de kamusal olması lazım. Yönetimin, yöneticilerin de halktan toplanması lazım. Kar amacı gütmemesi lazım. Yerel haberleri vermesi lazım. Baskısız haber vermesi lazım.
Bu bahsettiğiniz gibi bu tür oluşumların ortaya çıkabilmesi ve kendini devam ettirebilmesi için belli bir finansmana ihtiyaç var. Bu finansmanın büyük sermayeye dayanmadan veya devlet tekelinde olmadan kurulabilmesi ya da yürütülebilmesi için örneğin belediyelere düşen görev nedir ya da yerli halk bunu nasıl çözebilir?
Olmaz. Bakın şimdi, belediyelerin de medyası olabilir. Bu demin anlattığım şeyleri belediyelerin kurdukları değildi. Değil mi? Aydınlar, birkaç kişi, dernekler falan böyle bir şey çıkartmaya kalktılar. Radyo kurmaya kalktılar, televizyon kurmaya, gazete çıkartmaya kalktılar. Belediyelerin de ayrı problemleri var değil mi? Belediye deyince yani ilin de belediyesi var değil mi? İlçenin de var. Bilmem, yerel belediyeler var. Daha küçüklere kadar büyüyor belediyeler değil mi? Bunların kuracağı medya nasıl olabilir? O kar amacı gütmez yani değil mi? Belediye. Belediye <clears throat> bunu yalnız belediye kendi yöneticileriyle yapmasa daha iyi olur. Kamunun katılımını, kamu temsilcilerinin katılımını araştırmak zorunda. Yani belediyenin yerel kitle, kamusal bir hizmet görmesi için derneklerin, yerel örgütlerin, temsilcilerinin, kadın derneklerinin falan katılımını sağlaması lazım. Bunları sağladığı ölçüde yerel gazete belediyenin de olabilir. Belediye bunu tamamen kamuya mal edebilir. Belediye yönetir ama Belediyenin tekelinde değildir. Değil mi? Ben böyle anlıyorum yani. Demek ki belediye bunu örgütleyecek.
İmkan sağlama anlamında.
İmkan sağlayacak. Kendisi bir kurul oluşturacak. Bir radyo kurulu diyecek. Yerel radyo kurulu diyecek. Yerel radyo için belediye radyosu kurulacak. Belediye radyosu için bir takım örgütlerle temas edecek. Onlara kurduracak. Belediye radyosu olacak. Şimdi Türkiye'de belediye radyosu var mı? Yok galiba. Ben böyle bir şey kurmaya kalktım. Yapamadık. İstanbul Belediyesi bir ara Nurettin Sözen zamanında beni göreve davet etti. Belediye radyosu. Dedim, gel bir belediye radyosu biz kurduk, yönet bunu dedi. Geldim, 2 ay çalıştım orada ben.
Neydi engeller?
Olmadı.
Neler oldu orada?
Olmadı. Şimdi belediyenin yönetimindeydi ama belediyenin tekelindeydi.
Hı.
Tamamen belediye, başkanın tekelindeydi.
Konu gene yönetime ve kontrole geliyor.
Olmadı. Ben bunu kamusal anlayışımla sosyal bir kitleye mal etmeye kalktım. Olmadı. Programları o açıdan hazırlatmaya kalktım. Olmadı. 2 ay sonra istifa ettim. Nurettin Sözen katiyen şey yapmadı. Benim gitmeme üzülmedi yani. Yapamadım. Ama müthiş projelerle geldim bu işin başına. Bir belediye radyosu kurulacaktı. Ama o da belediye radyosu diye değil. Belediyenin radyo kurmaya hakkı yoktu. Özel bir şirket kuruluyordu, özel bir idare kuruluyordu. Adı onun da ama yönetim tamamen belediyenin. O özelde sadece gösteriş bakımından vardı. Ne oldu o sonra bilmiyoruz. Kanal 7 oldu galiba, sonra sattılar. Televizyondu o. Yapamadık biz bunu, yürütemedik. Yani belediyede öyle bir anlayış yoktu. Kendi tekelinde tutmak istedi. Hükümet belediyelere böyle bir yerel hak tanımak istemedi. Yani Halk Partisi zamanındaydı. Hükümet bunu engelledi. Belediyeler bunu benimsemedi. Kendi çıkarlarını aldılar, gerçekleştiremedi. Zaten bugün belediyelerin radyoları yok bağımsız olarak, değil mi? Yok, olmuyor yani. Buna yasal bakımdan engel var galiba. Değil mi? Ama böyle olsa yani belediyenin yönetiminde, belediyenin işbirliğiyle böyle kurullar oluşturulsa, gerçekten kitlesel araçlar oluşturulsa çok yararlı olur kanısındayım ben.
Gazetecilerin sansüre, hatta kendilerine otosansür uygulama ihtiyacı duydukları coğrafyalarda alternatif bir sahiplik örneği olan kooperatifçilik medyaya uygulanırsa, yani radyo, televizyon ve gazeteler profesyonel gazeteciler tarafından kurulacak kooperatifler tarafından yönetilse, bizi bu daha özgürlükçü, daha demokratik bir medya yapısına götürebilir mi acaba?
Falan yani iyi bir şey ama çok hayal gibi geliyor bana <laughs> böyle bir şey. Olacak bir şey değil galiba bu.
Neden olamaz sizce?
Yani bir defa sermaye lazım. Gazeteciler bu sermayeyi bulamazlar, bulamıyorlar yani, değil mi? Eski olanlar da büyük sermaye devrettiler, yani holdinglere devrettiler.
Hı hı.
Her şeyden evvel sermayemiz. Sermaye yani zaruri sermaye. Sen bu sermayeyi şirketlerden istediğin zaman özgürlüğünü kaybediyorsun. Şirketin başka ilişkileri var. Bunu yapamıyorsun yani.
Ama kooperatifçilikte birçok sektörde çok para gerektiren bir sürü sektörde var bu.
Kooperatif olabilir, olabilir. Olması lazım, olabilir, olabilir, olabilir ama olmadı. Keşke, keşke olabilse.
Hı hı, keşke olabilse.
Keşke olabilse iyi olur yani bu.
Evet.
Kooperatif olarak yani. Şirket olarak değil de kooperatif olarak yani.
Evet, evet.
Kooperatif şirket diyeceksiniz ama kooperatif olarak olabilir yani.
Kooperatif olarak, evet.
Kâr amacı gütmeden değil mi?
Evet.
Olabilir. Ama şimdi sosyal medya var. Çok daha etkili yani. <clears throat> Bundan yararlanmak lazım. Sosyal medya çok önemli. Bütün dünyada çok önemli. Büyük bir önem kazandı. Ve hükümetler korkuyorlar sosyal medyadan.
Peki hocam, bu yerel medya dediğimiz medyanın alternatif niteliğini kaybetmeden, yani halk tarafından içeriği halkın oluşturacağı şekilde bu niteliğinden, bu alternatifliğinden ödün vermeden sermayeyi ya da egemen sınıfların ideolojilerini destekleyen değil de kendinden doğan ihtiyaçları çerçevesinde yönlenen bir medya, dediğiniz gibi hani farklı bir kitle, daha belki daha küçük bir kitle ama yerel yerlerde mümkün olabiliyor. Bunun dünyadaki örneklerinden de bahsettiniz. Bu niteliğinden ödün vermeden etkinlik alanını genişletmesi mümkün olabilir mi?
Valla siz bunu biraz soyut olarak ele alıyorsunuz. Ama bunları somut olarak düşünelim. Ülkelerin ekonomik koşulları nedir? Ekonomik düzen nedir? Kapitalist ekonomik düzende bunları yapmak kolay değil. Yani biz bunları kapitalist bir düzende, emperyalizmin egemen olduğu kapitalist düzende yapamayız, yapamıyoruz. Değil mi? Burada ekonomik engeller var karşımıza çıkıyor. Yönetim, sosyalist bir yönetim olsa, sosyal demokrat bir yönetim olsa daha kolay ama temelde bunlar var. Yani temele bakmak lazım. Temel nedir? Bir ülkenin ekonomik temeli nedir? Ekonomi neyle yönetiliyor? Kimler yönetiliyor onu? Onların dışına çıkmadan düşünmek lazım. O koşullar el vermiyor o zaman, değil mi? Yani temel el vermeyince üst yapıyı değiştiremiyorsunuz. Üst yapı o zaman altyapıya bağlı. Altyapı üst yapıyı yaratıyor, değil mi? Ben böyle düşünüyorum yani. Altyapı değişmedikçe üst yapı değişmiyor maalesef. Bu altyapı, bugünkü altyapı bunları yaratıyor.
Peki iletişimin, medyanın bu değişimin gerçekleştirilebilmesi adına rolü ne olmalıdır sizce?
Valla medya bazı ülkelerde görevlerini asla yerine getirmiyor. Ne oluyor? Bir defa sermayenin baskısı altında değil, sermaye dolayısıyla devletin baskısı altında oluyor. Devlet bunlara imkan vermiyor. Gazeteci Özgür olarak düşünceleri yazamıyor. Yazmaya kalktığı zaman devlet rahatsız oluyor, patron aracılığıyla susturuyor, işten atılıyor. Bunları gerçekleştirmek kolay değil. Keşke olabilse yani, keşke gireni başka bir takım alternatifler yaratılabilse. Ama bu alternatifleri yaratmak da kolay değil yani. Bu altyapıda bunları yaratmak kolay değil. Ama ben yine de dayanmak, direnmek lazım diyorum.
Mücadeleye devam etmek lazım.
Yani katiyen ben kaybetmiyorum umudumu. Direnmek lazım diyorum, diretmek lazım diyorum, dayanmak lazım diyorum. Yeni formülleri insanlar yaratacak diyorum. Gazeteciler yaratacak diyorum. Yani nasıl er geç gerçekleşecek bunlar olacak. Yani büsbütün özgürlükler yok edilemiyor. Hiçbir yerde yok edilemiyor. Bir süre baltalanıyor, susturuluyor, sonra gelişiyor. Bu özgür yerel medyanın kurulması için de bugün koşullar olgunlaşacak herhalde.
Bir gün olacak diyorsunuz.
Evet, öyle diyor. Tamam mı?
Çok teşekkürler hocam.